Evet sevgili arkadaşlar, Zengin Borsacı Bülent Yiğitoğlu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Borsaların düşüşleri devam ediyor. Zikzak çizgilerin çerçevesinde devam ediyor. Bugün arkadaşlar size, siz kazıklanmayın, dikkat edin, bu borsayı öğrenin diye elimden gelen her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Bakın, taşıma suyla değirmen dönmez. Bu borsayı ya öğreneceksiniz ya öğreneceksiniz. Çünkü borsada o kadar çakal, üçkağıtçı, dümenci, sahtekar var ki sizi öyle bir yönlendiriyor ki. Yani aklınız hayaliniz durur. Yok şu şirketi alın, şu şirket uçacak, şu şirket kaçacak. Allah aşkına ya. Böyle şeylere gaza gelmeyin ya. Bu adamlar aptal mı arkadaş? Bu adam, bunu söyleyen adam, bu tüyoyu veren adam gerizekalı mı? Bütün parasını kendi yatıracağım diyor. Adam diyor ki arsamı sattım, evimi sattım diyor. Bunu söyleyen kişi bütün parayı buna yatırdım diyor. Halbuki dümenci, sahtekar ya. Ya bunlara inanmayın arkadaşlar. Bunlar tam bir üçkağıtçı. Ya sizin de ocağınıza incir ağacı diker bunlar. Neyse bakın şimdi ben size borsayla genel bir değerlendirme yaptıktan sonra bazı e, borsada dönen üçkağıtları, dümenleri size anlatacağım. Bunları iyi öğrenin bakın. Şimdi birincisi arkadaşlar, Borsa İstanbul'da yatırımcı sayısı azalıyor. Mayıs iki bin yirmi dörtte sekiz milyon üç yüz on dört bin olan bu sayı Ocak ayında, yani bu iki bin yirmi beşin Ocak ayında altı milyon sekiz yüz bir bin liraya, bir sekiz yüz bir bine, altı milyon sekiz yüz bir bin kişiye iniyor. Yani tam bir buçuk milyon, yani bir milyon beş yüz on üç bin kişi Borsa İstanbul'dan çıkmış. Lanet olsun demiş. Bunlar sahtekar demiş. Bunlar dümenci. Bunlar insanları kazıklıyorlar demiş ve çıkmışlar. Birinci, bu küçük yatırımcıyı kazıklayıp sürekli manipülasyon, spekülasyon yapmak ve buna, e, S P K'nın ses çıkarmaması, e, dolayısıyla isyan etmişler. Ben de diyorum ki S P K'ya, size yazıklar olsun. Bu insanların vebaline giriyorsunuz. Bu insanların kandırıldığını göre göre borsada bir sürü üçkağıtçılığı bildiğiniz halde buna ya müdahale etmiyorsunuz ya da yüz tane olay oluyorsa yalandan bir iki tanesine müdahale ediyorsunuz, dokuz yüz doksan sekiz tanesine müsaade ediyorsunuz. Bunun başka bir açıklaması yok. Ama ben de diyorum ki cehenneme odun lazım. Yarın bir gün öldüğünüzde istediğiniz kadar zengin olun. Trilyonların sahibi olun.
Bu dünya hepinizin olsun. Bu dünyayı, cennetini burada yaşadığınızı zannediyorsunuz ama öteki dünyaya öleceksiniz ve öteki dünyaya gideceksiniz ve bu hakkını yediğiniz insanlar sizden fitil fitil getirecek ve Allah sizi cehennemin en dibine sokacak. Bunu kim yapıyorsa, buna kim müsaade ediyorsa bunlar için konuşuyorum ben. Hiç kimseyi suçlamıyorum. Bakın, benim elimde bir bilgi, belge, kanıt yok. Ben kimseyi suçlamıyorum. Ama şunu biliyorum ki buna müsaade edenler var ve bunu yapanlar var. Bunları bilirsiniz ama kanıtlayamazsınız. İşte ben de şu anda o durumdayım. Onun için kimseyi suçlamıyorum ama genel ve yuvarlak konuşuyorum. Allah sizin belanızı verecek. Bak ben bundan hiç şeyim yok, şüphem yok. Ha, ben borsadan çıkar mıyım? Çıkmam. Ben bu paraları misliyle alacağım bak bu borsada. Bundan eminim bak. Ben sabırlıyım. Ölene kadar devam edeceğim bu borsada. Size paramı kaptırmayacağım. Bak bunu açık ve net söylüyorum. Size paramı kaptırmayacağım. Evet. S P K'yı buradan uyarıda bulunuyorum. Bakın halka arzları azaltın. Ve hatta hiç yapmayın. Biraz bekletin. Ya küçük yatırımcı anasını ağlattınız. Küçük yatırımcı zaten artık girmiyor halka arzlara. Hiç mi kafanız çalışmıyor arkadaş? Hiç mi bunları akletmiyorsunuz? Piyasadan para çekiliyor zaten. Hisselere para girmediği zaman hisseler yükselmez ki zaten. Ya anasını ağlattınız zaten borsanı. Lan bari bunu yapın ya. Bir de hisseleri aşırı değerlemeyi bırakın. Bunu sorumlularına söylüyorum bak. Ya bir hisseyi halka arz ediyorsunuz. yirmi lira edecek hisseyi elli liraya değerliyorsunuz ve vatandaşa elli liraya çakıyorsunuz küçük yatırımcıya. Bak yapmayın bunları. Bunları ben çok iyi biliyorum. Bu garibim insanları kandırmayı bırakın. Küçük yatırımcılar akıllıca olun bak, akıllı olun. Akıllı olun. Birlik olursanız, beraber olursanız her şeyi başarırsınız. Evet. Benim tavsiyem, kendi kararım bu. Size karışmam, sizi örgütlemem. Ben halka arzlara girmem arkadaş. Girmeyin. Eğer siz girmezseniz bunlar halka arz edemez. Çekerler halka arzlarını. Eşek gibi bu borsayı kendileri düzeltecekler. Kendileri indiriyorlar. Bakın bütün dünya borsalarında Borsalar yüksek. Ya İsrail savaş yapıyor. Ya Rusya savaş yapıyor. Allah aşkına ya. Borsaları yüksek ya. Amerikan ekonomisi battı diyorsun. Borsaları yüksek arkadaş. Ulan sen Türkiye olarak niye çakıyorsun da çakıyorsun? Ya bunu bir güç aşağı indiriyor bak. Samimi duygularımı söylüyorum. Bunu bir güç aşağı indiriyor. Onun için bunu indiren de eşek gibi yukarı çıkartacak. Bak bunu da ben biliyorum. Bana sattıramazsın arkadaş. Yırtsan kendini sattıram, korkturamazsın. yüz milyar lira param olacağını bilsem bir milyar liraya indirseniz yine satmayacağım arkadaş. Göreceksin bak. Hepinize tıkayacağım pamuğu. Bu işi yapanları söylüyorum. Neyse ya, beni de işte ahlakımı bozuyorlar şimdi. Neyse. Hisselerde arkadaşlar, e, halka arzlarda seçici olun. Seçici olursanız o şirket uzun menzili gider. Bazı hisseler var arkadaşlar. Sabahleyin artı on açıyor. Akşam bakıyorsun eksi ona getiriyor. Özellikle bu İslami şeyler var ya, hisseler var ya. Ya bak samimi söylüyorum bak, özellikle bu Hilas grubu. Ya sabah artı onlarda gidiyor. Sonra bir bakıyorsun eksilerde kapatıyor. Eksilere indiriyor. Ya bu kadar ya insanların duygularını, dinlerini bak, din, dini kullanarak insanların duygularını yok etmeyin. Bu İslami şirketlere söylüyorum. Bak çoğunuz hep böylesiniz. Parayı cebe indiriyorsunuz. Bu dindar insanların dinini kullanıyorsunuz. Ondan sonra parayı cebe indiriyorsunuz ve bir kuruş vermiyorsunuz ve kazandırtmıyorsunuz. Ulan siz Allah'ın karşısına nasıl geçeceksiniz? Ya kimisi var dini sömürüyor, kimisi var Atatürkçülüğü sömürüyor, kimisi var Türkçülüğü sömürüyor, kimisi var milliyetçiliği savunuyor. Ya arkadaşlar bakın, siyaset, birbirinizle asla siyaset yapmayın. Bunların hepsi sizi sömürüyor. Ortak noktaları bu. Onun için güvenmeyin. Akıllı olun. Peygamber Efendimiz demiyor mu? Bir insan namaz kılıp kılmamasına göre ticaret yapmayın demiyor mu Peygamber Efendimiz? Ya, ya bu ne olursa olsun bir değeri, yazıklar olsun, bir değeri e, sömürmeyin ya. Onun için akıllı olun. Ben de size ister Atatürkçü olun, ister dindar olun, ister milliyetçi olun. Akıllı olun. Bak aklınızı kullanın. Cenab-ı Allah size bu beyni niye vermiş? Düşünün diye vermiş. Bak. Düşünün diye vermiş. Bak dünyada iki insan yoktur. Bak iki insan var benim için. Dürüst olan ve dürüst olmayan. İster Yahudi olsun. Yahudinin iyisi yok mu? Bak şimdi Yahudi, Filistin Yahudi değil mi? Şey İsrailler, çok özür dilerim. İsrailler Yahudi değil mi? İsrail halkı Filistinlere niye bombalı, bombalıyorsunuz diye hükümetlerine şey yapıyor.
Onun için bak, bunların Yahudi olup olmaması önemli değil. Bir insanın Yahudi olup olmaması. İyi Yahudi de var, kötü Yahudi de var. İyi Müslüman da var, kötü Müslüman da var. Ahlaklı Hristiyan da var, ahlaksız Hristiyan da var. İşte özün, işin özü bu. Kim olursa olsun, dürüstse, haklıysa, haklının yanındaysa onun yanında yer alacaksın. Ya ben Allah'a inanmıyorum diyen insanın bile dürüstse yanında olacaksın. Allah'a inanmıyor olabilir. Allah da onu öyle yaratmış. Belki Allah da bana inanmasın diye yaratmış. Allah bir şeyi zıttıyla e, gerçekleştiriyor. Allahsız olacak ki Allah'a inananların kıymeti bilinsin. Kötü insanlar olacak ki iyi insanların kıymeti bilinsin. Çirkin insanlar, çirkinler olacak ki güzelin kıymeti bilinsin. Allah zıttıyla yaratmış bunları. Neyse bak nereden nereye geldik ya. Beni yine of konuşturttunuz. Neyse. Özellikle bak bu İslami hassasiyeti olan şirketlere dikkat edin arkadaşlar. Acayip manipülasyon yapıyorlar. Yani şirket yapıyor demiyorum. Belki tahtacı yapıyordur, belki patron yapıyordur. Bunu ben bilemem. Ama sonuçta yapılıyor arkadaşlar. Dikkatli olun diye söylüyorum. Şimdi böyle sıkıntılı zamanlarda, borsaların çok düştüğü zamanlarda yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Büyük hisselerde bulunacaksınız. Yani BIST otuz, BIST elli şirketleri vardı, iş var ya, işte bunlarda bulunacaksınız. Nedir bunlar? İşte Koç Holding'tir, Froto'dur, Şişe'dir, ondan sonra Türk Traktör'dür, N K Y'dir. Bakın şimdi listelerde bakın. Bu saydığım şirketlere bakın. Mesela Koç'a, Fort'a, Şişe'ye, Ereğli'ye, Türk Traktör'e, N K Y'ye şimdi açın da bakın. Bugün günler on iki, on iki Şubat bugün. Açın bakalım şimdi. Bakın bunlar artıdadır ya da düşmüyordur. O zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ama yükseliş sezonu bak söylüyorum, Nisan ayından başından birinde itibaren yükseliş sezonu başlayacak. Korkmayın. Bir diğer e, dikkat etmeniz gerektiği şey şu arkadaşlar. Hisseleri brüt takas tedbiri geldikten en geç bir gün sonra o hisseleri satın arkadaşlar. Niye? Adam demek ki bir sirkülasyon yapıyor, bir al sat doldur boşalt yapıyor, hisseyi yükseltiyor. Ama brüt takas gelince bunu yapamıyor. Çünkü brüt takas geldiğinde bugün aldığın bir hisseyi aynı gün satamıyorsun. Ertesi güne satman gerekiyor. Dolayısıyla oynaklığı yapamıyorlar. Onun için elinde brüt takas yeni gelmiş bir hisse varsa en geç bir gün sonra, en geç diyorum bak, bir gün sonra o hisseyi çak, e, gönderin. Elinizden gönderin. Son olarak arkadaşlar hisseler sermaye arttırımı yaptıklarında eğer hisse yüksekteyse O hisseyi satın. Yani satın derken size emir manasında demiyorum. Yani ben satarım. Niye? Çünkü o hisse zaten yükselmiş. Sermaye artırımında bulunacak diye o insanlar da o hisseyi alıyor. Alınca da öbürküler satıyor. En az yüzde yirmi beş tepeden düşmedikten sonra o hisseyi almayın. Bunun örnekleri de var. Açın bakın. Aksa Akrilik'e bakın. İşte ne bileyim diğerlere bakın vesaire. Sermaye arttırmışlar. on iki liraydı Aksa Akrilik. Ee, on iki liraydı dokuz liraya indi. Şimdi on iki liraya geldi tekrar. İşte yüzde yirmi beş falan düştü. yüzde yirmi beş, yüzde otuz. Eğer bu hisse dipteyse, yani sermaye art, mesela yüzde sekiz yüz sermaye artırımı yapacak şirket. Bu hisse dipteyse onda korkmayın. Olduğunuz yerde bekleyin. Zaten düşmüş hisse bundan sonra yavaş yavaş yukarı çıkar arkadaşlar. Evet. Bugünlük de bu kadar. Ben size dikkatli olmanızı gerektiğini, bu borsada çok çakallar çukallar olduğunu, paranızı dikkatli bir şekilde ve yayarak, sektörlere yayarak bulundurmanız gerektiğini ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini kısaca anlattım arkadaşlar. Bunların hepsi siz kazıklanmayın diye. Bakın borsayı öğrenin diye söylüyorum. Bu kadar nefes yoruyorum. Ben size şimdi ben size bu video yapınca beni beğenin, işte yorum yazın diyor muyum arkadaşlar? Yazmayın. İstiyorsanız beğenmeyin. Önemli değil. Ama borsayı öğrenin. Hayır duası edin. Yarın bir gün bana hayır duası edin. Ya benim bir tane Bülent hocam vardı. Allah ondan razı olsun. Bana bu borsayı da birçok şeylerden bir öğrendi, öğretti. Bir Allah razı olsun değil. Benim için önemli olan bu. Evet. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını bu çakallar çukallara kaptırmayın. Bütün paranızla da yatırım yapmayın. Çocuklarınızla mutlu olun. Sosyalleşin. Yemeğe götürün. Ayda bir defa da gidin çoluğunuzu çocuğunuzu yemeğe götürün. Karınızla çocuğunuzla bir sohbet edin. Kaç paraysa kaç para. Dışarıda pahalı olabilir gibi yemek. Ama ayda bir defa bin lira bin beş yüz lira verin arkadaş. Bakın ne kadar önemli bir şey yaptığınızı siz o zaman göreceksiniz. Önce aileniz, bak ailenize sahip çıkın. Her şeyden önce aileniz gelir. Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.